Kadife çiçeği veya diğer ismiyle Meksika Kadife Çiçeği, Meksika'da Ölüler Günü'nü anmak için kullanılan bir çiçek türü. Hasat mevsimi ve Cadılar Bayramı'nın yaklaşmasıyla Meksikalılar hem dinsel hem de eğlenceli özellikleri olan bu iki günlük etkinliğe hazırlanmaya başladı. 1-2 Kasım tarihlerine denk gelen Ölüler Günü Meksikalılar için en önemli festivallerden biri. Festivalde insanlar dünyaya geri gelen ölülerin ruhlarını karşılamak için kadife çiçekleriyle mezarlıklara gidiyorlar. Bu gelenek, ölülerin ruhlarının yılın bu bölümünde akrabalarını ziyaret ettiğine dair Meksika yerli inancından geliyor. Festival boyunca mağazalarda kafatası şeklinde şekerler, kemik şekilleriyle süslenmiş hamur işleriyle kabak, maske ve kadife çiçeği gibi ürünler satılıyor.